Herkese selam sevgili dostlar. Evet, o beklediğiniz an yine geldi. GTA Vice City'nin 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Neden gitar videosu gelmedi diye sorarsanız zaten kimse sormuyor. Evet arkadaşlar, yani değil, yapacak bir şey yok, her neyse işte. Arkadaşlar aslında 12 like gelmedi. 12 like 4 tanesini ben attım ya normalde. Hatta yani 4 tanesi nasıl diyeyim, 8 like gelmişti. Ben de 12 like atayım dedim. Yani 4 tane farklı hesaplardan atmıştım. Arkadaşlar bugün GTA Vice City'nin 3. bölümüyle karşınızdayım. Gitar videosunu bu videoya 8 like gelirse gitar videosuyla karşınızda olacağım arkadaşlar. GTA San Andreas videosu niye gelmedi arkadaşlar? Vice'yi bir bitirelim de Vice'yi bitirelim. İki seri birden zor olur arkadaşlar. Bir de zaten bu sene benim sınav senem değil. Hatta ben iletişim tasarımıma odaklı çalışıyorum. Yani sözel derslere artı TYT matematiğe çalışıyorum. Yani şunu söylemek istiyorum. Seneye video gelmeyebilir. Bir gitar videoları çalmaya çalışıyorum. Ama üniversite sınavını bitirdikten sonra, geçtikten sonra inşallah Allah'ım yepyeni güzel içeriklerle karşınızda olacağım. Videoya geçmeden önce size şöyle bir kulaklık tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Ryzen, yok Ryzen değil bu. Rampage'in bir kulaklığı arkadaşlar. Gerçekten güzel bir kulaklık. Yani ben tavsiye ederim. Zaten oyun kulaklığı bu. Şurada hatta gördüğünüz gibi burada da şey var. Mikrofonda arkadaşlarınızı işte video çekerken her neyse işte kullanırsınız. Kullanırsınız. Onun için böyle bir ürün aldım ben. Açıklama kısmına linkini bırakacağım arkadaşlar. Hadi şimdi uzatmadan çiğ köfteci Tami'ye bir gidelim. Bakın ne yapmış, uzun zamandır gitmiyorum. Bu arada farklı bilgisayardan çekiyorum. Her neyse arkadaşlar, uzattım. Haydi geçelim videoya.
Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi L görevine doğru bir gidelim. Bu arada arkadaşlar farklı bir şeyden ablam bilgisayarın üzerinden farklı bir yani farklı bir programla çekiyorum. Windows'un kendi programından çekiyorum. Bakalım, görevleri hiç hatırlamıyorum. Bayağıdır oldu. Ayaklanma. Aynen, en son ayaklanma görevini yapmıştık. Sonra zaten şimdi de zaten ayaklanma videosunu yaparız. Hiçbir sıkıntımız olmaz. Evet, ezan okunuyor.
Müzik. Biraz oyunun müziğini açmak istiyorum. Rafael'si giyim mağazasına git, üstüne başına bir şeyler al. Tamam da ondan önce bir oha. Oha, hemen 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 hemen. Oo, müziğin, oyunun sesi çok geldi. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hiçbir sıkıntı yokmuş. Sesim geliyor. Oo, tamam. Kıyafet dükkanı, kıyafeti yani Rafael'e doğru. Abi oha ya. Herhalde taksi şoförüyle polis ortak çalışıyor. Gidelim bakalım, gidelim gidelim. Kıyafet dükkanına doğru gidelim gidelim. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar, neyse bunu videonun sonunda söyleyeceğim. Videonun sonunda söyleyeceğim. Sanırım bundan başka bir görev yapmadık sanırsam. Sadece 2 kere ölmüştük. Aa evet, hemen gidip buraları sardırayım mı arkadaşlar o zaman? Buraları sardırayım. Ne yapıyordum bir saniye unuttum. Hatta unuttum ya. Neydi ya? Ha, Şişko Gonzalez'i öldürüyorduk arkadaşlar. Aynen evet, Şişko Gonzalez'i öldürüyorduk. Oraya kadar ben sardıracağım arkadaşlar. Hızlıca vakit kaybetmeden hemen ben buraları sardıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Gonzalez'i de o görevi de yaptım. Şimdi sardırmadım. Video çok uzamasın diye öyle yaptım. Şimdi C görevine gideceğim arkadaşlar. Sonra A görevine, en sonunda da telefon videosu, telefon <laughs> videosu diyorum. Telefon görevini yapacağım arkadaşlar. Şimdi Cortez'e doğru gidelim. Şimdi arkadaşlar kanalın gidişatına giriyoruz. Şu anda arkadaşlar toplamda 1000 görüntülenme olmuş. Toplamda evet 1000 görüntülenme olmuş. Para kazanma daha açılmadı. 10.000 görüntülenme de açılıyordu. Hatta 100.000 mi ne öyle bir civarda açılıyordu. Onun için sizlerden de destek bekliyorum. Bu videoyu beğenirseniz, hatta bu videoyu değil diğer videolarımı da beğenirseniz gerçekten çok yani sevinirim. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınızla ya da başka birileriyle Instagram'da, Facebook'ta da paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim ki arkadaşlar, her zaman masa başında video olmayacak. Ne zamana kadar böyle sürecek? Arkadaşlar zaten seneye dediğim gibi video fazla gelmeyecek. Onu da söyleyeyim. Çünkü biliyorsunuz ki seneye sınav senem. Şimdi Reshift, Reshift, Reshift.
Reshift tamam, bunu aldım. Başka pompalı yok. Bakalım şu ne kadar? 200 dolar tamam. Çıkalım. Çıkalım tamam, bu kadar yeter bize. Öyle yani arkadaşlar. Gün vloglar falan çekeceğim. Farklı bir kanalda açmayacağım. Yani şu an bu hesap üzerinden, yani bu Gmail hesabımın üzerinden ikinci bir kanal açmıştım. Güngör diye. Güngör diye bir kanal açmıştım. Onda da işte bir şey yaparsam ne Vine falan diye. Öyle bir şeyler düşündüm. Yani oyun videolarımı ve diğer bütün videolarımı bu kanalda tutmayı düşünüyorum ya da değişebilir. Her neyse. Instagram'da Vine videolarını da atacağım arkadaşlar yakında. Ne zaman? Tabii ki de üniversiteden sonra. Yani üniversitesinden sonra. Şimdi gidelim şu Zafer Plaza'ya. Evet. Yağmur yağıyor. Yılın bu zamanında ısınacağız, kızacağız, love. Yorum yapan. Bak Cortez oldu. Şu çipleri verse. Oo, dikkat. Olduğun yerde kal emperyalist Amerikan domuzu, o Fransız hükümetinin malıdır. Ah shit, here we go again. Oh man, çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu. Adam kaçıyor. Adam kaçıyor, adam kaçıyor, adam kaçıyor, adam kaçıyor, adam kaçıyor. Adam kaçıyor, dur. Hey! Dur dostum. Allah kahretmesin. Ya. Ha. Dur, dur, dur. Neredesin? Ana. Gel buraya. Gel buraya. Gel, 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 gel. Gel. Lan göz göre kaçırdım. Göz göre göre kaçırdım. Ah. Ah. Hayır, gel buraya. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Seni ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun? Dur. Ah. Ha. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Şöyle alsak keşke. Oha, çüş. Çüş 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 ça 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 ça. Evet, hadi görüşürüz. Bay bay. Oh. Tamam. Evet, inşallah bir polis vurmaz da bize denize falan uçmayız yani, ondan korkuyorum şu an. Bu görevi de böyle bitirdik. Ah!
Evet. Görevi de böylece bitirdik. Diğer Cortez'in yanına gideceğiz şimdi. Arkadaşlar eminim GTA Vice City herhalde üniversitede boyunca herhalde devam edecek. Ben böyle bu aralıklarda video çekiyorsam eğer. Neyse gidelim bakalım Tommy'ciğim. Teşekkür ederim memur bey. Gerçekten samimiyetinizi anlıyorum. Gerçekten. Siz de insansınız tabii ki. İşinizi yapıyorsunuz yani. Çok normal. Gerçekten çok normal. Ben size kızmıyorum gerçekten. Yani kafayı yedim. Vallahi. Evet. Şöyle gidelim. Tamam. Evet, polis bey de geldi. Oh tamam. Polis gitmeyecek diye korktum çünkü. Şimdi arkadaşlar telefon görevi zaten onu hemen yaparız. A görevine gidelim arkadaşlar. A görevinde bakalım ne tür bir görev bizi bekliyor. Yalnız helikopter görevine gelmemek için çok yani o kadar yani istemiyorum çünkü çok zor bir görev. Ya abicim ne istiyorsunuz? Ya, dur bir saniye. A görevi neredeydi? Oradaydı değil mi? A görevine doğru bir gidelim arkadaşlar. Of of. Yani inşallah bu sene yani 2021 inşallah çok güzel geçer arkadaşlar. Yani okulların açılmasını hepimiz istiyoruz. Ben bile artık istiyorum. Ben bile artık istiyorum derken yani istiyorum. Çünkü 11. sınıfım ve 12. sınıfları düşünemiyorum. Gittikçe verimim düşüyor. Dolar artıyor. Altın artıyor. Altın bir ara düşüyor. Altın düşüyor. Ya ne olacak bu ülkenin hali hiç bilmiyorum yani. 4 demir. Görevimize girelim. Evet tamam.
Come in and
İçeri gir, otur şöyle evlat.
hell, my daddy used to
Babam hep derdi her zaman her yerde en büyük cimbom diye inanmaz.
by golly, he never did.
Bakalım Old Kentucky ister misin? Hayır sağ ol. Temiz bir beyin severim. Temiz beyin.
Property business isn't all about highfalutin paper pushing. It's about dirt and the will to claim that.
Bakalım pislik de var işin içinde ve bu pisliğe sahip çıkmayı.
You with me, son?
Oh evet.
I need some tenacious bastard to let go of some dirt. To me like the kind of guy to persuade him.
Evet.
Persuasion's my He'll be down at the country club, down on the golf course.
İkna etmek benim işim.
They don't run, so his bodyguard's gonna be packing law.
Demek ki sıkıntı çıktığı için öyle oluyormuş yani.
Don't be a I got you a membership.
İşte burada üye kartı getirdim ve adımı daha güzel giyinmen gerekiyor.
This guy's my new friend.
Tamam.
I never had a friend with a
Evet Tommy, ne dediğini gerçekten hiç anlamadım. Evet. Şöyle şu tarafa doğru gidelim. Evet, herkesi eze eze gittik. Bu arada arkadaşlar San Andreas'te çok farklı bir şey gördüm. Şöyle bir şey gördüm. Mesela JYS'de SOT yazıyorsunuz kaslanmak için. Arabanın içindeyken yazıyorum. Ama bu nasıl değişiyor? Mesela normal yayayken JYS'de SOT yazıp kaslanıyorsunuz değil mi? Kaslanıyorsunuz. Sonrasında arabaya binim KVG Yizok yazdığınızda CJ zayıflıyor ve yürüyüş tarzı falan hepsi değişiyor. Onu da videonun sonuna doğru göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, normalde biz böyle giriyorduk küçüklüğümüzden beri, biz böyle küçüklüğümüzden beri biz böyle giriyorduk. Ve bütün silahlarımız, oyuncaklarımız her neyse işte onlar burada gidiyordu, dağılıyordu arkadaşlar. Peki buna çözüm nasıl var? Bunu da Tugay abi sayesinde öğrendim. Bu Tugay dediğin kim diye soracaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar o bir YouTuber. Vice videolarıyla çok seviliyor bir abi o yani. Çok Vice videosu benim yani Vice ya ben bir cümle niye kuramıyorum? Evet tamam. Yani buraya geliyorsunuz. Onu da Tugay abi sayesinde öğrendim. Buradan gizlice geçiyorsunuz. Evet. Şunu da almakta tabii ki de. Ama işte bunu alınca testere gidiyor arkadaşlar. Neyse biz golf arabasına binelim. Kediye her bindiğinde otomatik olarak golf sopasına sahip oluyorsun. Bir saniye. Yok. Ha, çünkü o şeyle testereyle değiştirmek istiyorsa onu söylüyor bize. Gidelim, gidelim, gidelim. Evet, gidiyoruz Sami, gidiyoruz, evet. Bakalım. Hey dostum. Ama testerenin de olması yani iyi. Hangisi? Ya yeğenim. Ben bir şunlarla konuşmak istiyorum. Ben konuşabilir miyim? Ya gel buraya. Gel buraya, seni ezeceğim. Gel buraya. Oha. Oha. Dur.
Ha! Çüş! Çüş çüş çüş. Patla. Patla dur. Gel buraya. Ya arkadaşım, İnip bir samimi bir şekilde bir konuşsak olmaz mı? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oh. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel. Gel. Vay. Ya bana hile kullandırtmayın lütfen. Ben hile... Ya bir dur. Ya sen arkamda ne yapıyorsun? Sen arkamda ne yapıyorsun? Bir dur. Dur. Sen arkamda ne yapıyorsun? Bir dur. Dur. Bir dur. Ya vallahi artık gına geldi senden. Gel lan buraya. Arkadaşlar adam nereye gitti? Adam yok. Adam. Ha. Ha. Öyle bilardo topu gibi uçarsın. Dur dur, ben değil. Ben değil, sen. Dur. Gel. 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 Dur. Dur. Dur dur. Bir saniye. Niye? Hayır. Hayır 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 hayır. Dur. O adam oradan mı uçtu? Dur. Abi hiç bu kadar ilerlememiştim. Memur bey. Memur bey bir saniye. Ne Allah kahretmesin. Gel, gel Allah kahretmesin. Oh. Tamam yeter. Yeter. Tamam. Evet bu silahı almak için evet hala onu soruyor bize. Şöyle dışarıya çıkalım. Bu görevi de tamamladık arkadaşlar. Toplamda 12 dakikamız geçmiş sanırsam. O 12 dakika bayağı uzun sürdü. Evet. Oh sırtım. Şimdi telefon kulübesine gidelim arkadaşlar. Sonra da videoyu bugünlük bu kadar olsun diyeceğim arkadaşlar. Şimdi telefon kulübesine doğru gidelim. Ve oradan da bakalım. Bakalım arkadaşlar. Şöyle gidelim, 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 gidelim. Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt.
Ya bir şey diyeceğim. Şu frame limiter var ya. Frame limiter. Yani her neyse işte böyle bir şey işte. Frame limit.
Ama tabii ki de frame limiter o kadar güvenilmeyen bir şey oyunlarda filan. Evet. Rekor, yani rekor değildi bu. Şey gitti bu.
Oyunun kayıt ettiğim şey. Evet arkadaşlar. Tamam. Devam edelim. Telefon kulübesi orada. Bir daha bakacağım. Görüntü. Yani arkadaşlar frame limit şöyle mesela bazı oyunlarda frame limit'i evet açtığınızda oyun daha canlı gibi gözüküyor ama bir saniye. Ama herkes video çekerken frame limit'i açık tutuyor. Bahçeli yabancıların anasını ağlatıyorsunuz ama maşallah bu sayede turizmi batırdınız. Senin de daha çalışacağız yavrum. Görün telefonun altındaki kağıtta yazıyor. Mal. Evet. Yani frame limiter olunca biraz daha canlı oluyor. Ama bazı görevlerde, bazı şeylerde sıkıntı olabiliyor. O yüzden ben yine kapatacağım arkadaşlar. Yine de kapatacağım. Şöyle gidelim. Aa dur. Aa pizza çocuk, çocuk, pizza çocuk. Bir saniye. Hey dostum, bekle. Ülkede pizza bırakmadan ülke aç aç kaldı ülke senin yüzünden. Hey! Gosh, here we go again. Hey! Hey! Come on man. Gel. Ya dur. Dur bir saniye. Dur. Ne? Abi düşmüyor da. Düş. Adam hala yiyor yiyor ya. Abu 39 saniye kalmış. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ya abi dur. Ya yeter, ben niye bugün <laughs> Lan dur. Ya bir durur musun? Arkadaşım artık bir dur ya. Bana şifre kullandırtma artık. Al. Al.
Gel buraya. Gel buraya. Allah. Evet arkadaşlar, küçük bir sorun oldu. Hiç sorun olmadı zaten. Hemen bitti zaten görev. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hatta ondan önce o GTA San Andreas'taki sıkıntıyı da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi oyundan çıkalım. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Şimdi arkadaşlar şöyle, hatta çözünürlüğü bir değiştirelim. Şey açısından. Bir saniye. Evet. Çözünürlüğü de genişlettik. Şimdi arkadaşlar şöyle. Mesela şimdi JYSD SOT dedim. Bakın. Şimdi bir saniye, şu taksiye hemen bakalım. Mesela şimdi KVG 100 dedim. Bakın KVG 100 zayıflatıyor. Bakın şimdi CJ'nin duruşunda bir tuhaflık yok mu? Bakın Muscle'da sıfır kas var. Muscle'da sıfır kas var. Yürüyüşünde de gördüğünüz gibi yürüyüşünde normalde yürüyüşünde şöyle şöyle yürüyor. Ama öyle yaptığınızda ve CJ bu durumdan nefret ediyor. Ve CJ tuhaflaşıyor. I, A, B, J, Q yazıyor CJ ve önündeki gördüğü adamların ne yaptığını anlamadığı ve bunu yaptı. Ve CJ bir savaş açtı. Ve biz CJ ölümsüzlüğü ilan ettik. Ve sonra CJ herkese vurdu. Herkese vurdu. Ballas çetesine ona vurdu. Hiç hiç canı gitmedi. Çünkü ölümsüzlük vardı. Hatta şu Ballas çetesinden nefret ediyordu. Bakın. Ve CJ <laughs> çok komik ya. Evet arkadaşlar, videoyu uzatmayalım daha fazla. Bu arada arkadaşlar bir saniye. Yepyeni, mutlu dolu, sağlıklı bir yeni yıl diliyorum hepimize. Şunu da söyleyeyim, kanalımız 1000 görüntülenmeye ulaştı. Toplamda 1000 görüntülenmeye ulaştı. Gerçekten teşekkür ederim. Şimdiden yeni yılınızı kutluyorum. Umarım sağlıklı gün ve yeni bir yıl bizi bekliyor olacaktır inşallah. Ama inşallah virüs biter arkadaşlar. İnşallah virüs biter. Tabii ki bazı insanlarımız şöyle düşünüyor. 2021'e girince virüs bitiyor. Hayır. Lütfen ya, lütfen bitsin artık. Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler geçirin arkadaşlar. Mutlu yıllar dilerim.